POS, Point of Sale, satış noktalarında kartla ödeme alınmasını sağlayan elektronik cihaz ve sistemlere verilen isimdir. Kredi kartı, banka kartı veya temassız ödeme yöntemleriyle tahsilat yapılmasına imkân tanır ve işletmelerin ödeme sürecini hızlandırır. POS cihazı bankaya bağlıdır. Yapılan her işlem bankaya iletilir ve ödeme tutarı işletmenin hesabına yansıtılır. Valör günü uygulanabilir. POS işlemlerinde belirli oranlarda komisyon, POS komisyonu uygulanabilir ve bankaların fiyat politikalarına göre değişiklik gösterir. Kendi cihazınız varsa, banka tarafından yazılım yüklenerek POS olarak kullanılabilir. Bunun için cihazın bankayla anlaşmalı ve uyumlu olması gerekir. POS çeşitlerine örnek olarak: masaüstü POS, mobil POS, bluetooth POS, sanal POS, yazarkasa entegre POS ve temassız POS bulunmaktadır. Finansal terimleri merak ediyorsanız yorumlara yazın ve bizi takip etmeyi unutmayın.